Evet, şu an FSM Vakfı Bursa İnegöl temsilciliğindeyiz. Yanımızda Temsilcilik Başkanı Maruf Vahyettin hocamız var. Hocam nasılsınız?
İyi, Allah'a hamdolsun. Sizler nasıl, iyisiniz?
İyiyiz hocam, Allah razı olsun. Hocam bildiğiniz üzere FSM Vakfı olarak birçok ilde, birçok temsilciliğimizde, merkezimiz de dahil yaz kursu etkinlikleri düzenliyoruz. Bunlardan biri de Bursa İnegöl temsilciliğimizde. Siz de yaz kursu etkinliği düzenliyorsunuz. Peki bu yaz kursu etkinlikleri hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, Allah'a hamdolsun. Bu sene ilk başlattık yaz kurslarımızı. Gayet iyi geçiyor. Baya maşallah çocuklar alındı. Yani iki sınıf, dört sınıfımız var. Dördü de doludur. İki sınıf kız çocuklar, iki sınıf oğlan çocuklar var. Yani gönüllü çalışan öğretmenlerimiz, hocalarımız da var. Allah onlardan da razı olsun. Yani gayet iyi gidiyor maşallah.
Peki hocam, daha önce böyle bir etkinlik düzenlemiş miydiniz?
Bu bizim ilk başlangıcımızdır. Yani ilk düzenlediğimiz yaz kursudur. Yani nasip olursa devam ettireceğiz inşallah.
Peki hocam, ileride ne gibi programlar yapmayı düşünüyorsunuz ya da ileride bu programlara devam edecek misiniz?
Evet, niyetimiz vardır ve projelerimiz, planlarımız büyüktür. Allah nasip ederse çok güzel bir şekilde devam ettirmemiz gerekir. Yani topluma, millete, vatana hayır ve fayda olsun diye. İnşallah büyük bir şekilde yaz kursları düzenleyeceğiz gelen seneye Allah'ın izniyle, milletimizle, birlikle, beraberlikle. Ondan hariç inşallah bu pikniklerimiz, piknikler düzenledik FSM Vakfı olarak, ziyaretlerimiz oluyor. Yani güzel bir çalışmalara başlattık hamdolsun ve etkisi, faydası var.
Peki hocam, bu yaz kursu etkinliklerinde okuyan öğrencilerimizin velilerine, yani ailelerine, velilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ilk başta çok teşekkür ediyorum her birisine. Bizlere güvendiler, evlatlarını gönderdiler. Bu bir amanettir. İnşallah biz bu amanete sahip çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Eğitim öğretiyoruz onlara, İslam'ın ahlakını öğretiyoruz. Yani çok güzel bir şekilde beraber zamanımızı, vaktimizi harcıyoruz. Ve onlara, velilere, kıymetli velilerimize seslenmek istiyorum. Sadece yaz kursları değil, ondan hariç bizim özel derslerimiz var. Hafta sonları genel sohbetler oluyor. Yani hepsini tabii ki davet ediyoruz. Her zaman gelebilirler, kapılarımız açıktır. İnanıyorum ki FSM'nin faydası sadece çocuklara değil, velilere de ve herkese ulaşır inşallah.
İnşallah hocam, Allah razı olsun.
Amin. Sizlerden de Allah razı olsun. İstanbul TV'ye de çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan ta buraya kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Gene bekleriz.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Evet, şimdi bir erkeklerin olduğu sınıfı gezelim. Soralım bakalım yaz kursundan memnunlar mı? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Ben deyim, sağ olasın. Yaz kursumuzdan memnun musun?
Çok memnunum. Burada benim eksik olduğum bilgiler vardı. Burada böyle eksiklerimi tamamladım. Burada güzel arkadaşlar edindim. Burada terbiyemi düzelttim. Böyle hocalarım sayesinde kendimi geliştirdim. Burası çok güzel yani. Bütün öğrenciler buraya gelip kendi ilmini geliştirebilir. Benim ilmimi geliştirdim. Yani bazı ayetler öğrendim. Allah'ın 14 sıfatını öğrendim. Çok iyi yani, öğrenmek sevaptır. Güzel bir yer.
Elhamdülillah. Peki ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz?
Yarışmalar düzenliyoruz. Ondan sonra arkadaşlarla oyunlar oynuyoruz. Ara sıra da böyle dışarıda oyunlar oynuyoruz. Vakfın böyle bize düzenlediği piknik etkinlikleri var. Onlar yani güzel etkinlikler.
Peki arkadaşlarına burayı tavsiye eder misin?
Tabii ki de tavsiye ederim. Burası çok güzel bir yer. Gelip ilmini geliştirebilir bütün çocuklar.
Yaz kursundan memnun musun?
Evet, çok memnunum. Arkadaşlarıma da tavsiye ederim.
Peki ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz?
Piknik etkinliği yapmıştık. Bu kursta yarışmalar düzenliyoruz.
Burada neler öğrendin? Burada kendine neler kattın? Kendini geliştirdin mi?
Evet, geliştirdim. Mesela Elif Ba'yı bilmiyordum. Elif Ba'yı öğrendim. Allah'ın sıfatlarını bilmiyordum. Allah'ın sıfatlarını öğrendim. Kendimi geliştirdim buraya gelerek.
Peki buradan memnun musun? Arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Evet, ederim.
Yaz kursundan memnun musun?
Çok memnunum.
Ne yapıyorsunuz? Ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz yaz kursunda?
Oyunlar, yarışmalar, ondan sonra piknik etkinlikleri yapıyoruz.
Kendini geliştirebildin mi bu yaz kursunda?
Geliştirdim. Mesela Arapça harfleri bilmiyordum, öğrendim. Bazı dualar öğrendim. Ondan sonra Arapça okumaya başladım.
Maşallah. Peki arkadaşlarına önerir misin bu kursu?
Öneririm tabii, gelsinler, temiz bir kurs, iyi, çok güzel. İlim öğrenirler.
Evet, bir de kızların sınıfına bakalım. Onlar da yaz kursundan memnun mu? Selamun aleyküm. Yaz kursundan memnun musun?
Çok memnunum.
Ne gibi aktiviteler yapıyorsunuz?
Yani çok güzel aktiviteler yapıyoruz. Dersler işliyoruz. Kur'an kursu yani çok güzel bir yer bence.
Peki arkadaşlarına burayı önerir misin?
Yani ben öneriyorum. Hatta birine önerdim, geldi o da.
Burası sana ne kattı? Burada kendini geliştirdin mi?
Yani bayağı bir çok geliştirdim.
Yaz kursumuzdan memnun musun?
Çok memnunum.
Yaz kursunda ne gibi etkinlikler düzenliyorsunuz?
Kültür parka gitmek, eğlence, yani ders işleme, yani güzel öğretim veriyorlar.
Arkadaşlarına burayı tavsiye ediyor musun?
Bence gelmeleri çok iyi olur. Hem doğru bir şekilde öğretiyorlar.
Kendini geliştirdin mi burada?
Evet, bayağı bir geliştirdim. Arkadaşlarla daha açık konuşmaya başladım. Hocalarla daha iyi öğrenmeye başladım.
Yaz kursu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir aktivite. Sağ olsunlar, çok şey öğrendik.
Peki ne gibi etkinlikler düzenliyorsunuz burada?
Yani piknik, bol bol sosyal aktiviteler işliyoruz ve aynı zamanda eğitim alanından da büyük katkıları oldu.
Peki bu aldığın eğitimler sana herhangi bir şey kattı mı? Kendini geliştirdin mi?
Evet, bilmediğim çok hatalarımı düzelttim vakıf sayesinde.
Peki arkadaşlarına burayı önerir misin?
Bütün arkadaşlarıma burayı öneririm.